UKALA M. Hoca'yla bugün kimyasal tepkimelerde entalpilere devam ediyoruz. Tepkime entalpisi. Arkadaşlar tepkime entalpisi şu: kimyasal tepkimelerde alınan ya da verilen ısıya ben tepkime entalpisi diyorum. Tepkime entalpisi nelere bağlı arkadaşlar? Tepkime entalpisinin bağlı olmadığı şeyi söyleyeceğim önce. Mesela sobaya odun atıyorsun Kemal. İster üstünden at, ister altından aynı ısıyı alırsın.
Evet.
Alır mısın?
Alırız.
Alırsın. Adamsın. İster büyük sobaya at, ister küçük sobaya at. Aynı ısıyı gene alırsın. Şimdi arkadaşlar bunu söyledikten sonra sobaya çok odun atarsan, hoca taktım sobaya, manyak mısın, nesin sen? Ya kardeşim manyak değilim. Somut örnek veriyorum ki manyak anlasın diye işte. Hemen öyleyse ne yapıyorum? Sobaya ne atarsam ona göre enerji açığa çıkar. Dolayısıyla kimyasal tepkimede alınan ya da verilen ısı tepkimenin türüne, sıcaklığa, basınca, bileşiğin fiziksel haline, bileşikteki varlığın sayısına, cinsine ve maddenin miktarına kesinlikle bağlı. Öbür taraftan arkadaşlar söylediğim gibi sobanın ister üstünden, ister altından, ister başka bir yerinden at, istersen borusundan at. Asla tepkimenin izlediği yola ve kabın hacmine bağlı değil, katalizöre de bağlı değildir gençler. Şimdi hemen devam edelim. Bunlarla ilgili bir tane soru soran demiş ki UKALA KİMYACI M. Hoca, Delta H yani tepkime entalpisi ile ilgili hangisi yanlıştır? Hemen çakal bakışıyla diyorum arkadaşlar. Kendi kendime deli gibi konuşuyorum. Tepkime entalpisi kabın hacmine bağlı değil. Başka babam neye bağlı değil? Tepkimenin izlediği yola ve katalizöre bağlı değil. Dedikten sonra devam ediyorum arkadaşlar. Hangisine katalizöre bağlı değil doğru. Herhangi bir maddenin yapısında depoladığı enerjiye tepkime entalpisi denir doğru.
Hocam cevap dana mı?
Nasıl?
Cevap dana mı?
Evet, dana. Dana.
He.
Tepkimedeki maddenin fiziksel haline bağlıdır arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Niye tepkime ortamının sıcaklığı ve basıncına bağlı? Çünkü kimyadaki ölçümler belirli sıcaklık ve basınçta yapıldığı için ortamın sıcaklık ve basıncına bağlıdır. Demek ki danaya bağlı değil. Tepkimedeki maddelerin fiziksel haline asla ve kat'a bağlı değildir UKALA M. Hoca. Devam edelim başka bir soruyla. 10 numara bir soru bu soruda. Bu soruda şunu gösteriyor arkadaşlar. Karbonu yakmışım, kömürü yakmışım. Bununla ilgili şöyle bir şey var. Hani dedik ki yani tepkimenin izlediği yola bağlı değil. Şimdi arkadaşlar karbonu yakmış bu ukala hoca. Karbondan karbon monoksiti oluşturmuş. Biraz daha yakmış. Karbon monoksitten karbondioksiti oluşturmuş. Diğer bir tepkimede direkt karbondan karbondioksiti oluşturmuş.
Buna göre hangileri çıkarılabilir demiş. Arkadaşlar ister direkt böyle gel, karbonu yakarak yeterli oksijenle yaktığın zaman ne olur arkadaşlar? Karbondioksit oluşur. Hocam niye sormuyorsun sen Kemal oğlum? Oturmaya mı geldin? Niye Mehmet Hoca buradan karbondan karbondioksit oluşmuşsa niye buradan karbondan karbon monoksit oluşmuş babam? Niye sormuyorsun oğlum? Lan niye sormuyorsun?
Niye hocam?
Babam yeterince oksijen olmadığı için. Yeterince oksijen olmadığı için ne olacak buraya? Yarım oksijen girecek. Onun içinde 1 bölü 2 O2'den karbon monoksit oluşacak. Dedikten sonra ister direkt böyle gel 93,2 kilo kalorisi açığa çıkar. İstersen de kardeşim böyle yukarıdan ağrı dolan gel. Bükü dolan gel. Topladığın zaman şurada silgim nerede ukala hoca? Silgi burada. Eksi 25.4 ile 67,8'i toplarsak gene burada arkadaşlar 93,2 açığa çıkar. Yani her iki yoldan da açığa çıkan ısı aynı. Bu neyi gösterir? Bu tepkime entalpisinin asla yola bağlı olmadığını gösterir. Bakalım soruya. Yola bağlı değildir. Evet doğru diyorsun ukala hoca. Adam gibi anlat çocuklara. Çünkü sınavda gelecek. Bir tepkime ara basamaklardan oluşuyor ise bu basamakların entalpileri toplamı tabii ki tepkime ısısını verdi. Aferin lan. Adamsın. Karbonun karbondioksite dönüşme sırasında 93,2 kilokalori açığa çıkar. Umut, oğul, burada eksi yazmaya gerek yok babam. Çünkü adam diyor oğlum duymuyor mu? Sağ mısın? 93,2 kilokalori ısı açığa çıkmışsa zaten eksi olduğunu söylemiştir. Öyleyse burada ne oldu? Cevap Adana oldu. Şimdi devam edelim. Neye devam ediyoruz? Geri gidelim. Bu tepkime entalpilerini şimdi adlandıracağız. Arkadaşlar tepkime entalpisini adlandırma ne olur? Her tepkimenin entalpisi kendisine göre adlandırılır. Eğer bir bileşik elementlerinden oluşmuşsa buna molar oluşum entalpisi. Eğer yanmışsa molar yanma ya da oksitlenme entalpisi. Eğer çözünmüşse molar çözünme entalpisi. Eğer asit ve baz tepkimeye girmişse buna da molar nötralleşme entalpisi diyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bir molar nötrleşme entalpisi. Dakika bir, gol bir. Kemal, oğul, elementlerin kararlı hallerindeki oluşum entalpisi sıfır arkadaşlar. Duydun mu?
Niye hocam?
Sıfır. Öyle kabul etmiş elim uşağı. Sen de öyle alacaksın seve seve babam. Biz de seve seve alıyoruz oğlunu. Demek ki elementlerin kendi fiziksel hallerindeki oluşum entalpisi neymiş? Sıfırmış. Şimdi geliyorum. Demir 25 derecede katı halde olduğu için oluşum entalpisi sıfır. Arkadaşlar en çok sorunun geldiği yeri söyleyeceğim. 7A grubundaki elementler flor, klor, brom ve iyotu kesinlikle bileceksin arkadaşlar.
Ya asitliği geliyor, ya çapı geliyor, ya erime noktası geliyor. Ya da kraliçe vardı, flor. Kraliçe adam be, adam. Kraliçe bütün bileşiklerinde sadece -1 değerli kalır. Şimdi bunu söyledikten sonra arkadaşlar, kraliçe doğada F2 halinde gaz halde bulunuyor. Klor gaz halde, iyot katı halde bulunuyor. Dolayısıyla bunların hepsinin oluşum entalpisi sıfır. Eğer bana şunu söyleseydi arkadaşlar, mesela brom yazacağım, bilinçli yazıyorum. Brom doğada ne halde bulunur Umut oğlum?
Element.
Oğlum bak geçen derste cevap vermedim. Adam gibi cevap ver. Al.
Element hocam.
Oğlum element molekülü manyak. Molekül bu. Aynı zamanda brom sıvı halde bulunur arkadaşlar. Bunun oluşum entalpisi nedir yavrularım? Sıfırdır. Eğer arkadaşlar brom sıvı değil de brom, bak net söylüyorum, gaz deseydi katı demez. Bunun oluşum entalpisi sıfır olamaz arkadaşlar. Çünkü kendi fiziksel halinde oluşum entalpisi sıfırdır.
Kendi halinde değil.
Enerji dediğin böyle olur oğlum. İçimiz içimize sığmıyor. Şimdi geliyorum. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar oksijen doğada O2 halde bulunduğu için eğer O'yu vermişse Sude, oksijen atomunun oluşum entalpisi sıfır olmaz. Çünkü niye yavrum? Oksijen doğada O2 halde bulunuyor. O2'nin oluşum entalpisi sıfır olur. Sodyuma geldim. Katı haldeydi. Bu adam sıvı verdiği için oluşum entalpisi sıfırdan farklı. Demek ki elementlerin kendi fiziksel halinde oluşum entalpisi sıfırdır. Şimdi devam ediyorum. Bir de allotrop muhabbeti var. O da bazen sıkıntı oluşturuyor arkadaşlar. Bir elementin allotroplarının oluşum entalpisi birbirinden farklı. Git çok aşağı in, git yukarıya yavrum. Biraz daha gidelim. Git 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 git. Az daha gidelim. Biraz daha git. Bir tık daha git. Bir tık daha git. Heh. Şimdi kaldı. Şimdi arkadaşlar, karbonun doğada iki kararlı ya da doğal allotropu var. Nesrin. Biri grafit, diğer biri elmas. AYT'nin değişmez soru tipidir arkadaşlar. Elmas ile grafit. Hem ısıyı kesinlikle ikisi de iletir. Unutmak yok. Elektriği ise sadece grafit iletir arkadaşlar. Unutmayın. Her madde mutlak surette ısıyı iletir oğlum. Biri az iletir, biri çok. Ama elektriği hepsi iletmez babam. Elektriği grafit iletir ama elmas iletmez dedikten sonra arkadaşlar.
Elmas bitmez.
Karbonun kararlı hali grafittir arkadaşlar. Unutmak yok. Karbon kimyasından ölmezsek söyleyeceğiz. Ne söyleyeceksin Ukala Hoca? Karbonun yapay allotropları olan arkadaşlar. Grafen, fuleren ve nanotüp.
Grafitten elde edilir. Nokta. Büyük bir nokta yazdım. Şimdi bu dedikten sonra grafitin oluşum entalpisi 0, elmasınki sıfırdan farklı. Aynı şekilde O2'ninki 0, O3'ünki 0 değil arkadaşlar. Farklı. Şimdi geliyorum. Elementi söyledikten sonra bileşiğe geldiğim zaman deli gibi bağırıyorum Meryem. İt dalaşını bırak artık. 1 mol bileşiğin standart koşullarda arkadaşlar entalpisini gösteren, ne entalpisi hoca? Elementlerine oluşumunu gösteren tepkimenin entalpisine oluşum entalpisi diyorum. Elementten oluşacak bileşik. Ne olacak? Elementin kararlı halinden oluşacak arkadaşlar. Geliyorum mesela H2 ve O2'den su oluşmuş. 1 mol mu? 1 mol. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Element mi? Element. Evet. İkisi de gaz mı? Gaz. Tamam. Öyleyse suyun molar oluşum entalpisi. Eğer standart molar oluşum entalpisi diyor ise Kemal, 25 derece bir atmosfer alacaksın babam. Devam ediyorum. Suyun molar oluşum entalpisi 68. Doğru. Öbür taraftan grafit arkadaşlar. Karbonu sakın ha. Zaman zaman kitaplarda yanlış geliyor. Karbon katı diyor kardeşim. Karbonu belirteceksin bana. Belirteceksin ki doğru cevap vereyim. Net cevap vereyim. Grafit karbonun usulü de kararlı alotropu grafit olduğu için ne yapıyorum? Bakıyorum. Evet, bu karbondioksit kendi bileşik elementler kararlı halinden oluşmuş. Oluşum entalpisi 94. Şimdi Umut'um, babam ben bu bileşikleri ayıracağım, kıracağım.
Sevgilileri ayırsak
Ayır oğlum ayırabilirsen. Şimdi babam karbondioksiti ayırmak için 94 kalorilik enerji gerekiyor. Su için 68. Öyleyse karbondioksit sudan daha kararlı. Çünkü daha çok evet enerji gerektiği için.
birbirini çok seviyor.
Hemen demişim altında bir bileşik, bu kitabımızı anlatıyoruz biz bunu, reklamını da yapalım. Bir bileşiğin oluşum entalpisi ne kadar büyükse bileşik o kadar kararlı. Şimdi inelim suyla devam edelim. Yani demiştim ki tepkimeye göre entalpiyi ben adlandırıyordum. Eğer yanmaysa molar yanma, bir molü yanmış arkadaşlar. Yani bu tepkimenin molar, yani N2'nin molar yanma entalpisi için ya da artı 16 kilokalori. Azotun yanması endotermik unutmak yok. Etanolün molar yanma entalpisi 350. Birazcık yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Burada 1 mol alkol yandığında C2H5OH ne kadar ısı açığa çıkmış? Eksi 350 kilo kalori ısı açığa çıkarsa. Velev ki bu ne olsun? 2 mol olursa ne olacak arkadaşlar? 2 mol C2H5OH yandığında sobaya sen 2 kürek atarsan 2 katı ısı açığa çıkar.
700.
Eksi 700 Kilokalori ya da ısı açığa çıkar derim. Molar nötralleşme entalpisi. İnce bir şey var burada arkadaşlar. Burada lavabo açıcı olarak kullandığım sud kostik geliyor arkadaşlar. Yapmayın hata. Başka ne hatası yapmayacaksın şu. Bir bileşikte metal varsa iyondur. İyonik bileşikler kristal örgü yapılıdır. Nokta. Devam ediyorum. Babamız bulmuş. Cabir Baba Zatçaya tepkimeye girmişim ve biliyorum atladığımı. Aşık değilim oğlum ben. Atladım, gerek yok. Ne yapıyorum? Zatçaya tepkimeye girmiş ve su oluşmuş. Şimdi gençler burada ince bir şey söyleyeceğim. Yavrularım benim. 2 mol sud kostik tepkimeye girdiğinde 200 kilokalori açığa çıkmış. Ya hani molar nötrleşme için 1 molü alacaktı. Öyleyse 1 molü. Yani sud kostiğin molar nötrleşme entalpisi eksi 100 olur. Devam ediyorum. Ukala hoca. 1 mol babamızın bulduğu zaç yağı, akü asidi, nem çekici ve korozif arkadaşlar bu. Unutmak yok. He, ukala hoca öyle diyor. 1 mol zaç yağı tepkimeye girdiğinde 200 kilokalori açığa çıkmışsa öyleyse zaç yağının molar nötralleşme entalpisi eksi 200 olur. Demek ki bu tepkimeye göre sodyumunki 100, zaç yağınınki 200. Devam edelim şimdi. Hemen güzel güzel sorularımızla bu işi halledelim. Evet, soruları kitaptan 10 numara bilinçli seçtim arkadaşlar. Eminim bu Kalame Hoca izleyince hiçbir sıkıntınız olmayacak. Ama lütfen bu arada tabii kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Sizin için hizmet yapmaya, etmeye devam edeceğiz. Söz veriyorum kendi kendime inşallah. Hangisinin standart koşullardaki oluşum entalpisi sıfır? Şimdi arkadaşlar kendi kendime deli gibi düşünüyorum. Diyorum ki ey ukala hoca, elementin kendi fiziksel halindeki oluşum entalpisi sıfırdır. Nokta.
Hocam tamam mı?
He. Şimdi geliyorum. Civa doğada sıvı halde bulunuyor. Tamam, bununki sıvı ama o iki sıvı değil, gaz halde bulunuyor. Salladım geçti. Brom sıvı su hey hu. La burada bileşik sıfır olur mu gitti? Adamın iflahını sökerim. C'ye geliyorum arkadaşlar. Oksijen doğada O2 halde bulunuyor gitti. İyot katı civası. Evet. Dana cevap. Dana. Geçelim diğer soruya. Şimdi Ukala Hoca ikinci soruya çocuklara bakalım. Hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar H2'nin ve grafitin yanma tepkimelerini vermişim. H2'nin molar yanma entalpisi. Arkadaşlar net söylüyorum.
1 mol H2 yandığı zaman 68 kilo kalori açığa çıkmış. Şunu hatta ayrı yazalım. Delta H eşittir eksi 68. Bunu da yazalım. Delta H eşittir eksi 94 diye yazalım ki net olsun. H2O'nun molar entalpisi evet eksi 68. Paşa'ya kelle yetiştiriyoruz bu arada.
Hocam vardı ya.
Karbondioksitin molar oluşum entalpisi. Evet arkadaşlar, bakıyorum ince bir şey söylemişim. Karbondioksitin molar oluşum entalpisi olması için ukala hoca 1 mol olacak ve elementlerinin kararlı halinden oluşacak suda. Doğru mu? Doğru. Adamsın adam. Karbondioksit oluşurken daha çok ısı açığa çıkmış. Dolayısıyla sen bunu ayırmak için daha çok ısı vereceksin. Karbondioksit sudan daha kararlıdır. Doğru. Kemal Hoca.
Hocam bir nefes alın, nefes.
Oğlum arkamdan atlı geliyor benim. Atlı. Hadi öbür soruya geçelim Sude'm.
At gibi giden.
İt gibi döner. Bir daha. Bir daha. At gibi giden it gibi döner. Hangileri doğrudur? Diyorlar ki bazıları, hocam ders anlatırken öğrenciye laf atma. Ya lafın bence olmuyor kardeşim. İnsana hitap ediyoruz. Odun değil ki karşımızdaki.
Nasıl hocam?
Kemal oğlum görmedin mi de benim aklım oğlum.
Anlamadım hocam.
1.63 boyunda eski güreşçi, yakışıklı bir ukala kimyacı var mesela yani.
1.63 boyunda
Hangileri doğru? Alkolün molar yanıtma entalpisi eksi 350 doğru arkadaşlar. Evet. Potasyum karbonatı molar çözünme entalpisi artı 5,6 doğrudur. Her üç tepkime süresinde ortamın sıcaklığı ne yapar arkadaşlar? Artar. Hepsi egzotermik değil mi? Bu egzotermik, bu egzotermik, bu egzotermik. Dolayısıyla cevap Adana oldu. Cevap Adana. Bir sorumuz daha olması lazım. Hemen ondan sonra bitiriyorum. Son soru arkadaşlar. 10 numara bir tane daha geliyor zaman zaman bu da. Hangisi doğrudur? Vesaire vesaire vesaire. Bileşim belli koşullarda arkadaşlar her zaman 25 derece olmak zorunda değil. Belli koşullarda elementlerin oluşması sırasında alınan ya da verilen ısıya tepkime entalpisine doğru standart koşullarda yani 25 derece ve bir atmosferde bir bileşiğin elementlerinden oluşması sırasındaki ısı değişimine standart molar oluşum entalpisi denir. Doğru. Standart koşullarda elementlerin en kararlı hallerinin oluşma entalpisi sıfır kabul edilmiştir. Evet gençler, Ukala M Hoca'yı izlemeye devam ediyorsunuz. Kimyada hiçbir sıkıntınız kalmasın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın.
Hocam.